P C Akademisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Unchecky adlı programı tanıyacağız. Evet arkadaşlar, bu program ne işe yarar diye soracak olursanız kanala önceden attığım bir video Adw Cleaner adlı program tanıtım videosunun, e, yani o programın, e, ile, e, aynı işlevi gören bir ayrı bir program. E, Unchecky e, adlı programı indirmek için aşağıda açıklama kısmında bulunan linkten indirebilirsiniz. E, bu programın işlevi nedir? E, bu program bilgisayarınıza, e, zararlı yazılımlardan koruyan bir programdır. E, yani işte ücretsiz bir yazılım veya herhangi bir yazılım yüklediğiniz zaman böyle toolbar şeklinde, e, küçük, yanlışlıkla program yüklemeniz için, e, yani, e, daha çok, e, kazanmak için, e, küçük toolbarlar, kutucuklar da, e, sizin bilgisayarınıza program yüklüyorlar. Bunun gibi, e, şeylerden kaçınmak için Unchecky'i yüklemeniz lazım. E, veya, e, diğer videoma, e, Adw Cleaner adlı videoma ulaşmak için, bunu aynı işlevi gören programa ulaşmak için kartlardan ulaşabilirsiniz. E, aşağıda açıklama kısmında bulunan linkten Unchecky'i indirebilirsiniz. Ardından çalıştırıyoruz şöyle şu şekilde. Hemen zaten kuruyoruz. Anında kurulmuş bir şekilde, e, karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz üzere Unchecky hizmeti çalışır durumda diye. E, çok hızlı bir kurulum var. Ardından şöyle çalıştırıyoruz ve başka yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Çok basit bir arayüzü var. Çok basit bir kurulum var. E, çok güzel bir program bence. E, yapılabilecek, yani bu, e, bu zararlı yazılımlardan kurtulmada bence en güzel program bu, e, diyebilirim. Unchecky. Şu anda diyor Unchecky hizmeti çalışır durumda, e, ve, e, diyor ki yeni kuruluşa benziyor. Henüz gösterilecek bir veri yok. E, şu anda zaten yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Bilgisayarınız, e, öyle be-, dediğim gibi bir saldırı, bir, e, olayla karşı karşıya kalırsa, e, burada, e, Unchecky bunun kurtardığına dair bazı veriler gösterecektir. Tabii şu anda ben yeni kurduğum için e, henüz gösterilecek bir veri yok. Bu yüzden, e, yani kullanabilecek bir program diyebilirim. Buradan da zaten hizmeti durdurup kaldırabiliyoruz programı. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.